Arkadaşlar merhaba. Analitik Geometri Soru Çözümü serisine 1. bölümüyle başlıyoruz. Bu seride 5 farklı yayından seçmiş olduğum analitik geometri sorularını çözerek ilerleyeceğiz. Kullanacağım yayınlar sırasıyla 3D Yayınları TYT veya AYT Geometri Soru Bankası. İkinci olarak Orijinal Matematik Yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası. Üçüncü olarak Endemik Yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası ve Yeni Nesil Geometri Soru Bankaları. Dördüncü olarak Karekök Yayınları AYT Geometri Soru Bankası ve son olarak da Aydın Yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankaları. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Şimdi ABC'de bir paralel kenar olarak verilmiş. AC kesişim BD eşittir O noktası. E noktası ABO üçgeninin ağırlık merkezi. F noktası BOC üçgeninin ağırlık merkezidir. Buna göre EF kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere E ve F noktaları bulundukları üçgenlerin ağırlık merkezi olduğuna göre bu B köşesinden kenar ortaylar çizersem bakın B noktasından F'den geçecek şekilde ve E'den geçecek şekilde kenar ortayları böyle çizebilirim. Bunları çizdiğiniz zaman bu noktalara da örneğin K ve L noktaları diyelim. Bir kere O noktası da paralel kenarın ağırlık merkezidir. Çünkü BD ve AC köşegenlerinin kesim noktası O noktası olduğunu söylüyor. Dolayısıyla buradaki AK, KO, hatta buradaki OL ve LC bir kere birbirine eşit olur. Çünkü AO ile de OC birbirine eşit. Kenar ortaylardan dolayı da bu dört parça birbirine eşit olur. Daha sonra ağırlık merkezi olduğuna göre E ve F noktaları, bakın burada 1'e 2 oranı vardır. Yani ben buraya K dersem burası 2K'dır. Aynı şekilde buraya da X dersem şu FB kısmı da 2X oluyor. Oranlardan dolayı iki taraftan böyle bakın burada da 1'e 2 oranı var. Burada da 2'ye 1 oranı olduğu için burada EF ile KL birbirine paralel olmuş oluyor. Dolayısıyla temel benzerliğe göre 2x'in örneğin 3x'e oranı EF bölü KL'dir. Yani şu yan tarafa yazarsam EF'nin KL'ye oranı gördüğünüz gibi 2x bölü 3x'tir. Yani 2 bölü 3 oranı vardır. Dolayısıyla ben buraya mesela bir isim verirsem bakın burası 2A olsun örneğin. Şurası gördüğünüz gibi 3A olmuş olur. Aynı şekilde AC uzunluğu da bunun tam iki katı olacağına göre burası gördüğünüz gibi iki parça. 3A ise gördüğünüz gibi toplamda AC uzunluğu da 6A olmuş oluyor. 6A dediğimiz uzunluk zaten gördüğünüz gibi burada AC uzunluğu. AC uzunluğu iki nokta arası uzaklıktan hesaplayabiliriz. İki noktası bilinen doğru parçasının uzunluğu. X'ler farkının karesi yani 11 eksi eksi 1'in karesi artı aynı şekilde 14 eksi 5'in karesinin karekökü formülü geliyor. Formülünden bunu hesaplayalım. Şimdi burası ne oldu? Sol taraf 12'nin karesi, sağ taraf 14 eksi 5'ten 9'un karesi. Gördüğünüz gibi bunu açmasanız olur. 9, 12, 15 üçgenini sağladığı için burası gördüğünüz gibi 15 olarak gelmiş olur. Açarsanız da 144 artı 81 225 karekökünü aldığınızda 15 oluyor. Bu gördüğünüz gibi 6A'ya eşit. O zaman 6A dediğimiz ifade 15 ise 3A dediğimiz yeri soruyor bize.
Daha doğrusu pardon, EF'yi soruyor. EF dediğimiz kısımda gördüğünüz gibi 2A olduğu için yani 6A'nın 3'te 1'i 15'in 3'te 1'i de buradan 5 birim olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelir. İkinci soruya devam edelim. Sorumuz şöyle. Dik koordinat sisteminde verilen dikdörtgen bir evin pencerelerini ifade etmektedir. Pencerelerin her birinin çevresi 18 birimdir ve evin iki yüzeyinde toplam 5 tane özdeş pencere bulunmaktadır. Pencerenin kenarları analitik düzlemde eksenlere paralel olarak çizilmiştir. Bunun örneğini sağ tarafta göstermiş. Buna göre bir birim karelik yüzeyi 5 TL'ye boyayan bir usta bu evin iki yüzeyini kaç TL'ye boyar diye soruyor. Şimdi burada duvarda görünen bu yüzeylerde gördüğünüz gibi ne yapacak? Duvarları boyayacak. Dolayısıyla pencereleri çıkarmamız gerekiyor. Yani duvarların alanından pencerelerin alanlarını çıkarırsam bu geriye kalan gri bölümlerin alanını bulmuş olacağım. Onu da nasıl hesaplayacağız? Şimdi bu pencerenin ayrıtlarının uzunluklarını bulmamız lazım. Bunun için de buradaki doğruların eğimlerinden faydalanacağız. Şimdi buradaki y eşittir x bölü 6'ya göre doğrunun eğimi bir kere 1 bölü 6'dır. Yani ben buradan dikindirirsem, örneğin devam ettirirsem buraya, İndiği noktaya da örneğin h dersem şuradaki açıya göre eğim 1 bölü 6 olacağına göre buraya bir isim verelim. Örneğin ben buraya k dersem burası, yani şuradaki OH uzunluğunun tamamı 6K olmuş oluyor. Daha sonra buradan şunu da görüyorsunuz. Bakın y eşittir x doğrusuna da eğimi 1 olduğuna göre zaten bu tanjant 45'tir. Yani bu ikizkenar dik üçgen olmalı. Yani şurası toplamda 45 derece gördüğünüz gibi olmuş oluyor. Dolayısıyla burada 45-45-90 üçgenine göre burası 6K ise burası da 6K olmalı. Dolayısıyla buradaki dikdörtgenin uzun kenarı 5K olmuş oluyor. Onu da buraya yazdık. Aynı şekilde burası da yine 5K olmuş olur. Şimdi ben buradan devam ettirirsem olayı bakın. Bu böyle devam ettirdiğinizde buradan da dikindirdiğinizde şu 6K'yı şimdilik siliyorum. Şimdi ne olmuş oluyor? Bakın buradaki doğrunun eğimi de 3 olduğu için karşı bölü komşu bize neyi vermeli? 3'ü vermeli. Burası 5K. Bakın burası da K olduğuna göre toplam şu uzunluk 6K. 6K olduğuna göre yatay uzunluk ne olması lazım? Şu kısım gördüğünüz gibi 2K olmalı ki eğim 3 olsun. OH uzunluğu toplamda 6K'ydı. O yüzden buraya 4K kaldı. Aynı şekilde burası da 4K, burası da yine 4K olmuş olur. Dikdörtgenin tüm ayrıtları belli oldu. Çevresinin de bize gördüğünüz gibi 18 birim olduğunu söylemiş. Buradaki dikdörtgenin çevresini toplarsanız gördüğünüz gibi 18K yapıyor. 18K 18 olduğu için K eşittir 1 olmuş oluyor. Yani dikdörtgenin, yani bir tane pencerenin ayrıtları şöyle çizersem 4'e 5 olarak gelmiş oldu. Yani bir tane pencerenin alanına bakarsanız 4 çarpı 5'ten 20 birim kare gelmiş oluyor. Bir tane pencerenin alanı 20 birim kare. 5 tane pencere var. 5 çarpı 20'den 100 birim kare oradan gelecek. Daha sonra biz duvarların alanlarını bulup pencerenin alanlarını çıkaracağız. Yani sonuç boyanan kısmın alanı, yani şöyle söyleyelim.
Boyanacak kısım diyelim. Ne olacak? Buradaki dikdörtgenin alanı gördüğünüz gibi 9 çarpı 15'tir. Dikdörtgenin alanı. Burası da 9 birim olduğuna göre buradaki dikdörtgen yüzeyin alanı 9 çarpı 12'dir. Bundan neyi çıkaracağız? 20 birim karelik 5 tane pencerenin alanı, yani 5 çarpı 20'yi çıkaracağız. Sonuç olarak burasını 9 parantezinde yazabiliriz. Şu ikisini. 9 parantezinde gördüğünüz gibi 15 artı 12'den 9 çarpı 27 gelmiş oluyor. Eksi 5 çarpı 20 de zaten 100'dür. 27 ile 9'u yan tarafta çarpıyorum. Ne yaptı? 9 kere 7 63. 2 kere 9 18. 6 da 24, yani 243. 243 oldu şu kısım gördüğünüz gibi. 243 birim kareden de 100'ü çıkardığınızda geriye 143 birim karelik bir alan kalmış oluyor. Dolayısıyla bir birim karelik yüzeyi 5 TL boyuyorsa 143 birimlik alanı 143 çarpı 5 TL'ye boyamış olur. Çarparsam 5 çarpı 3 15, 5 kere 4 20, 1 de elde 21, elde var 2. 5 kere 1 5, 2 de elde 715 TL'ye boyamış olur. O yüzden cevabımız da B seçeneği gelmiş oldu. Devam edelim. Üçüncü soru. 2x eksi 3y eksi 6 eşittir 0 doğrusunun üzerindeki A 6,K noktası etrafında pozitif yönde 90 derece döndürülmesiyle oluşan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere herhangi bir doğrumuz var. Bunu birebir analitik düzlemde yazmanıza gerek yok. Zaten 90 derece döndüğünü söylediği için bakın şöyle herhangi bir doğru alalım. Bu doğrunun denkleminin bize 2x eksi 3y eksi 6 eşittir 0 olduğunu söylemiş. Bu doğrunun üzerinde herhangi bir nokta varmış. Diyelim ki bu A noktası. 90 derece pozitif yönde döndürecek. Yani saat yönünün tersine bu yönde 90 derece döndüreceğine göre doğruyu herhangi bir A noktasına göre. Bu doğru şu konumu almış olur gördüğünüz gibi. Uç noktaları da böyle gelmiş olur. Yani şu yönde 90 derece döndürdük. Şurası da dik olur. Burada A noktasının koordinatlarını da 6,K olarak söylemiş. Şimdi 6,K bize verilen doğrunun üzerinde olduğuna göre doğrunun denklemini sağlamalı. X yerine 6, Y yerine K yazıyorum bu denklemde. Yani 2 çarpı 6 eksi 3 çarpı K eksi 6 eşittir 0. 3K'yı sağ tarafa atarsam 3K eşittir 12 eksi 6'dan 6 geldi. K buradan gördüğünüz gibi 2 gelmiş oluyor. Yani A noktasının koordinatı artık 6,2 olmuş oluyor. Şimdi bu bize neyi soruyordu? Bize döndürdükten sonraki şu denklemin, ikinci denklemin denklemini bulacağız önce. X eksenini kestiği noktanın koordinatlarını, apsisini bize soruyor. Şimdi buna ne yapacağız? Bu iki doğru birbirine dik olduğuna göre eğimleri çarpımı eksi 1 olmalı. Bize sorulan doğrunun ismi D doğrusu olsun. O zaman bize verilen doğrunun eğimi gördüğünüz gibi Bu doğrunun eğimine M1 dersek biz bu doğrunun eğimi eksi A bölü B'den 2 bölü 3 geliyor. O zaman ikinci doğrunun eğimi M2 dersek D doğrusunun eğimine 2 bölü 3'ü neyle çarparsam eksi 1 olur. Eksi 3 bölü 2 ile. Yani D doğrusunun eğimi eksi 3 bölü 2 ve A noktasının koordinatları da 6,2. 6,2 noktasından geçen eğimi eksi 3 bölü 2 olan doğrunun denklemini yazacağız. Yani D doğrusunun denklemi y eksi y1, A noktasını kullanıyoruz, eşittir eğim çarpı yani eksi 3 bölü 2 çarpı x eksi 6. Burada içler dışlar yaparsam biraz daha düzenlersem 2y eksi 4 eşittir. Eksi 3'ü de dağıtalım buraya. Eksi 3x artı 18 oluyor. Burada direkt mesela bize x ekseni kestiği noktayı sorduğu için, yani x'i sorduğu için y'ye 0 verebiliriz direkt. Ama ben düzenledim biraz daha. Daha da fazla düzenleyebiliriz ama gerek yok artık. Ne yapacağım? Y yerine 0 verip x'i bulacağım. Y eşittir 0 için ne olmuş oluyor denklem? 2 çarpı 0 eksi 4 eşittir eksi 3x artı 18. Eksi 3x'i sol tarafa alırsam 3x eşittir eksi 4'ü de sağ tarafa aldım 22. X buradan gördüğünüz gibi 22 bölü 3 olarak gelmiş olur. O yüzden ve bize sorulan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi 22 bölü 3 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü soru. Dördüncü soru da şöyle. Bir ABC üçgeninde A 0,6 ve B noktası da 6,0 noktaları olup C köşesi Y eşittir 3x doğrusu üzerinde bulunmaktadır. Buna göre ABC üçgeninin ağırlık merkezi aşağıdaki doğrulardan hangisinin üzerindedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada C noktası bu doğrunun üzerinde olduğuna göre bir kere A noktasının koordinatını bir yazalım. Buranın koordinatı 0,6'ymış. B'nin koordinatı da şuraya yazarsam 6,0'mış. Daha sonra bu C noktası herhangi bir yerde, nerede olduğu önemli değil. Diyelim ki burada olsun. C noktası bu doğrunun üzerinde olduğuna göre ben örneğin apsisine bunun K dersem x'ine, Y gördüğünüz gibi 3K olacak. Yani x yerine K verdim. Dolayısıyla ordinatı bunun 3K olacak. ABC üçgenini oluşturduğunuzda şu şekilde bu oluşan üçgenin ağırlık merkezini soruyor. Ağırlık merkezi şurada bir yerde olsun. Bu ağırlık merkezine de örneğin G diyelim. Şimdi G noktasının koordinatları nedir? Üç köşesi bilinen üçgenin ağırlık merkezi apsislerinin ve ordinatlarının ortalamasıdır. Yani ağırlık merkezinin koordinatları A, B ve C noktalarının apsislerinin ortalamasını alıyorsunuz. Yani 0 artı 6 artı K bölü 3'tür. Virgül ordinatlar toplamı 6 artı 0 artı 3K bölü 3'tür. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Bunu düzenleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ağırlık merkezinin koordinatları ne oldu sol tarafta? 6 artı K bölü 3 oldu burası. Aynen yazdım bu şekilde. Virgül. Sol tarafta da ne oldu?
6 artı 3K var. Her tarafı 3'e bölebilirim burada sağ tarafta. 6'yı 3'e bölersem 2, 3K'yı 3'e bölersem K kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi bunu denklemleştirmemiz lazım. Bunu da parametrik denklem olarak düşünün. Yani şuraya x diyeceğiz. Buraya da y diyeceğiz. Yani biz x'in neye eşit olduğunu gördük. Hatta bunu da sol tarafta bölebiliriz. Ne olmuş oluyor? Ya da bölmeyelim. Aynen yazalım. Hiç gerek yok. 6 artı k bölü 3 oldu. Y dediğimiz ifadede gördüğünüz gibi 2 artı k oldu. Yani şu ifadeye doğrunun parametrik denklemi deniyor. Yani ağırlık merkezinin parametrik denklemi budur. Bu denklemi k'ları yok ederek analitik yani kartezyen denklem haline getireceğiz. Onun için ne yapmamız lazım? K'ları yok edeceğiz. Şu denklemi biraz daha düzenleyelim. Yani ne yapıyorum? İçler dışlar yapıyorum burada. 3x eşittir. Gördüğünüz gibi 6 artı k'dır. Alt tarafta y eşittir 2 artı k'dır. Gördüğünüz gibi üstteki denklemden alttaki denklemi çıkarırsam şöyle çıkardığımda ne kalıyor? 3x eksi y eşittir. K'lar gidiyor. Burada 4 kalıyor. Şıklara bakarsanız hepsi y ile başladığı için y'yi yalnız bırakırsanız y eşittir 3x eksi 4 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız da C seçeneği gelir. Evet, 5. ve bölümün son sorusu. Analitik düzlemde verilen D1 ve D2 doğrularının kesim noktası K noktasıdır. D1 doğrusu üzerindeki K'dan farklı A noktasının D2 doğrusuna göre simetriği B, B noktasının da K noktasına göre simetriği C 1,7 noktaları işaretleniyor. AK eşittir 5 birim olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Yani bir çizim sorusu. Şimdi herhangi bir D1 ve D2 doğruları alalım rastgele. Diyelim ki böyle bir tane D1 doğrumuz var. Bu D1 doğrusu olsun. Bir tane rastgele bir D2 doğrumuz varmış. Bu iki doğrunun kesim noktasının K olduğunu söylemiş. Daha sonra D1 doğrusu üzerinde K'dan farklı bir A noktası alınıyor. Mesela şurada bir yerde bir A noktası aldım. Koordinatları da 5'e eksi 1 noktasıymış. Bu noktanın D2 doğrusuna göre simetriğine B demiş. O zaman A noktasının D2'ye göre simetriği şöyledir. Bu noktadan bu doğruya dik indiriyorsunuz. Aynı mesafede ilerliyorsunuz. Bu noktaya simetriğine de B demiş. Şurası B noktası oldu. Daha sonra B noktasının da K'ya göre simetriği C'ymiş. O zaman B'den K'ya ilerliyorsunuz. Aynı oranda ilerliyorsunuz. Noktanın noktaya göre simetriği de böyledir. Yani buradaki BK ile şu uzunluk eşit olur. Ve K'nın da B'nin K'ya göre simetriğine de C demiş. C noktasının koordinatları da 1,7'ymiş. Buna göre AK uzunluğu 5 birim olduğuna göre buraya 5 yazdık. A ve B noktaları arasındaki uzaklığı bize soruyor. Şimdi bir kere dikkat ederseniz burada şuraya da mesela ben H noktası dersem BH ile HA eşit. BK ile de KC eşit olduğuna göre KH buradaki CA'yı çizersem orta tabanı olmuş olur. Dolayısıyla ben CE orta tabanına göre hesaplarsam olayı Neyi bulacağım? AB'ye ulaşacağım buradan. Şimdi bir kere burada orta taban olduğuna göre KH uzunluğu AC uzunluğunun yarısıdır. AC uzunluğu da iki nokta arası uzaklıktan hesaplayalım. İki nokta arası uzaklıktan x'ler farkı gördüğünüz gibi 5 eksi 1'in karesinden 4'ün karesi gelir. Y'lerin farkı eksi 1'den 7'yi çıkarırsanız eksi 8 veya artı 8 yazabiliriz, fark etmez. Bunun karesinin karekökü gelmiş oluyor. Buraya bakarsanız 4, 8 yani 1'e 2 oran olduğu için dik üçgen gibi düşünün. Buradan zaten 4 kök 5 gelecek. Burası 4 kök 5 olduğuna göre orta tabandan dolayı bakın burası 2 kök 5 olmuş olur. En son bize AB uzunluğu lazım. Yani şu üçgende Pisagor yapacağım. Buradaki Pisagor'a göre hipotenüs gördüğünüz gibi 5 olduğuna göre KH da 2 kök 5 ise buraya gördüğünüz gibi kök 5 kalır. AH kök 5 ise BH da kök 5 olur. AB uzunluğu dolayısıyla kök 5 artı kök 5'ten 2 kök 5 birim olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.